Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugünkü dersimizde sözcükte anlam konusunu hep birlikte tekrar edeceğiz. Evet, sözcükte anlamda gerçek anlam, mecaz anlam, terim anlam, somut anlam, soyut anlam ve çok anlamlılık. Evet, gerçek anlamla başlayalım. Öncelikle sözcük demek ne demek onu anlatalım. İnsanlar arasındaki iletişimi sağlayan dilin anlamlı en küçük parçasına biz ne diyoruz? Sözcük diyoruz. Evet, gerçek anlamlı bakalım. Sözcüğün sözlükteki ilk anlamına ve bu anlamdan tamamen uzaklaşmadan kazandığı yeni anlama gerçek anlam denir. Yani sözlüğü açtığımızdaki ilk anlamı, karşımıza çıkan ilk anlamına gerçek anlam diyoruz. Ve bu anlamdan uzaklaşmadan kazandığı yeni anlamlara da temel anlam diyoruz. Babam üç gündür dişinde sızı hissediyordu. Şimdi dişinde sözcüğüne bakalım. Burada herhangi bir mecazlık yok. O yüzden dişinde sözcüğü gerçek anlamında, temel anlamında kullanılmış diyoruz. Evet, havalar ısınınca, havalar ısınınca çocuklar bahçeye çıktı. Ee, buradaki ısınınca sözcüğü, ısınmak nedir? Gerçek anlamda kullanılmıştır diyoruz. İleride işleyeceğiz ama ben ona çok ısındım deseydi o zaman gerçek anlamından uzaklaşıp mecaz anlamı olacaktı. Ama burada havaların ısınması ilk anlamıyla kullanıldığı için gerçek anlam diyoruz. Evet, yan anlam sözcüğün gerçek anlamından biraz uzaklaşarak cümle içinde kazandığı yeni anlamına yan anlam diyoruz. Şimdi ortaokul Türkçe müfredatında yan anlam diye bir konu yok. O yüzden bu yan anlama sahip olan sözcükleri de biz ne, ne diye alıyoruz? Gerçek anlam olarak değerlendirebiliriz. Evet, sınıftaki kapının kolu bozulmuş. Şimdi neydi? Gerçek anlamından biraz uzaklaşsa da e, çok tamamen kopmayacaktı. Sınıftaki kapının kolu. Kol sözcüğü burada yan anlamda kullanılmıştır. Şimdi normalde kolumuzu hareket ettirebiliriz. Kapının kolu da hareketli olduğu için anlamını tamamen e, yitirmiyor. Evet, şişenin ağzını kapatmayı unutma. Şimdi ağız, yüzümüzdeki ağzımız yuvarlak kısım kalıyor böyle. Burada da şişenin ağzı dediği o yuvarlak kısım olduğu için şişenin ağzı Yan anlam olarak kullanılıyor diyoruz. Evet, demek ki yan anlam e, temel anlama bağlı. Yani gerçek anlama olarak değerlendirebiliyoruz. Evet, gelelim ikinciye. Mecaz anlam. Mecaz anlam dediğimiz bir sözcüğün gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak cümle içerisinde kazandığı yeni anlamdır. Bakın burada o önemli olan şu: gerçek anlamından tamamen uzaklaşacak. Hiç bağlantısı olmayacak. Öğretmenimin bana sıcak davranması beni mutlu etti. Şimdi buradaki sıcak derece anlamında olmadığı için, öğretmeni de çok samimi davrandığı için buradaki sıcak sözcüğü mecaz anlamlı diyoruz. O katı yürekli biri değil. Buradaki katı sözcüğü yüreği katı mı? Hayır. Gerçek anlamından uzaklaştığı için ne diyoruz? Mecaz anlam diyoruz. Sesiyle herkesi büyüledi. Şimdi burada büyüledi derken sesi o kadar çok güzel ki etkiledi ama burada büyülemek büyü yaptı anlamında olmadığı için, gerçek anlamından tamamen uzaklaştığı için ne diyoruz? Mecaz anlam diyoruz. Değişmeci anlamda diyoruz. Evet. Üçüncüye geçelim arkadaşlar. Terim anlam bir bilim, sanat, meslek dalıyla veya bir konuyla ilgili özel ve belirli bir kavramı karşılayan sözcüktür. Yani o alana aittir, özeldir. Evet. Bakalım, bir organizmanın yapı ve görev bakımından en küçük parçası hücre denir. Şimdi hücre nereye ait bir terim? Nerede kullanıyoruz? Fende. Fen terimi diyoruz. Aynı şekilde organizmada o zaman ne diyeceğiz? Terim anlamlı bir sözcük diyeceğiz. Evet, oyunun ilk perdesi çok güzeldi. Şimdi buradaki perde sözcüğü tiyatrodaki bölümler anlamında kullanıldığı için tiyatro terimi diyoruz. Ama şöyle demiş olsaydık, annem perdeleri yıkadı deseydi buradaki perde terim anlamlı olmayacaktı. Evet, iki noktadan tek doğru geçer. Buradaki doğru matematik terimidir. Terim anlamda bu şekilde. Evet, somut anlama geçtik arkadaşlar. Somut anlamda beş duyu organımızdan herhangi biriyle algılayabildiğimiz veya kavrayabildiğimiz anlamları ifade eden sözcüklerdir. Bugün hava çok soğuk. Hava, evet, beş duyu organımızda hissedebiliriz. O yüzden ne diyoruz? Somut diyoruz. Ramazan gecelerinde davulun sesini duyarım. Ses burada somut diyoruz. Taze ekmek kokusuna bayılırım. Buradaki koku somut diyoruz. Beş duyu organımızı algılayabilirsek, tadabilirsek somut diyoruz. Evet, gelelim soyut anlama. Soyut anlamı beş duyu organımızın herhangi birisiyle algılayamadığımız, bakın algılayamazsak, kavrayamazsak buna da soyut anlam diyoruz. Onu görünce heyecandan elim ayağım dolaştı. Heyecan burada elle tutamayız, dokunamayız, tadamayız. O yüzden buradaki heyecan soyut anlam diyoruz. Cesaretli olmak gerekir. Burada cesaret soyut anlamlıdır. Tadamayız, dokunamayız, hissedemeyiz, duyamayız. Evet, anneler çok merhametli. Merhametli burada soyut anlam diyoruz arkadaşlar. Evet, son konumuza geldik. Çok anlamlılık, bakın çok adı üstünde. Bir sözcüğün birden çok anlamı ifade edecek şekilde kullanılmasına çok anlamlılık diyoruz. Yani almak sözcüğünü düşünelim. Bu şişe en fazla iki litre alır. Yani içine sığar anlamında. Bir. Sıramın üzerindeki tozu ıslak mendille aldım. Temizlemek anlamında kullanılır. İki. Uyumadan önce üstüne bir battaniye alıp uyu. Buradaki almak, örtmek anlamında kullanılır. Üç. Uzun zaman sonra iyi haberler aldım. Almak, kendine ulaştırmak anlamında kullanılır. Dört. Evet, dört farklı birden çok anlam ifade edecek şekilde kullanılması da çok anlamlılık diyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.